Merhaba, bugün sizinle edebi bir devin dünyasına, Victor Hugo'nun Sefillerine yakından bakacağız.
Merhabalar.
Elimizdeki kaynaklar, yani bu devasa roman, on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sının çalkantılı atmosferini, insan ruhunun en derin köşelerini ve adalet kavramının nasıl sorgulandığını gözler önüne seriyor.
Kesinlikle.
Amacımız bu unutulmaz eserin özündeki en çarpıcı fikirleri, karakterleri ve sizin için taşıdığı anlamı e, birlikte biraz deşmek.
Evet, Sefiller basit bir romandan çok daha fazlası bence de. Aslında toplumsal adalet, vicdan, merhamet, iyilik üzerine yazılmış destansı bir anlatı.
Hı hı.
Hugo, bireylerin hikayeleri üzerinden tüm bir toplumun ve hatta yani insanlığın portresini çiziyor diyebiliriz.
O zaman hemen ana karakterimiz Jean Valjean ile başlayalım mı? Bir ekmek çaldığı için tam on dokuz yıl hapis.
İnanılmaz bir süre, evet.
Ve çıktığında toplum tarafından dışlanan biri. İşte tam bu noktada bir piskoposun ona gösterdiği o beklenmedik şefkat,
Piskopos Myriel, evet.
hayatının dönüm noktası oluyor sanki. Bu da bizi şu temel soruya getiriyor. İnsanı geçmişi mi yoksa gelecekteki seçimleri mi tanımlar?
Kesinlikle öyle. Piskopos'un o tavrı Valjean'a insanlığa olan inancını adeta geri veriyor ve ona farklı bir yol seçme şansı tanıyor.
Bir ikinci şans gibi.
Aynen. İşte tam bu nokta eserin temel sorularından birini ortaya koyuyor. Bir insanı geçmişindeki hatalar mı yoksa gelecekte yapacağı seçimler mi tanımlar? Valjean aldığı bu ikinci şansı iyilik yapmak ve başkalarına yardım etmek için kullanmaya karar veriyor. Bu onun ahlaki dönüşümünün e, başlangıcı.
Valjean'ın tam karşısında ise kanunlara körü körüne bağlı polis müfettişi Javert var.
Evet, Javert.
Onun için dünya siyah ve beyaz, suçlu asla değişmez. Bu ikilinin arasındaki amansız tarkip eserin ana çatışmalarından birini oluşturuyor sanırım. Kanunun katı adaleti mi yoksa vicdanın sesi mi ağır basmalı?
Javert aslında trajik bir figür. Yani kendi doğrularına o kadar sıkı sıkıya bağlı ki, Valjean'ın sergilediği merhamet ve fedakarlık karşısında kendi adalet anlayışı e, temelden sarsılıyor.
Evet.
Özellikle o Paris barikatlarındaki sahne, Valjean'ın kendi hayatını kurtarması.
Hmm, evet.
Javert'in bildiği her şeyi alt üst ediyor. Bu durum, işte o sorduğun soruyu, katı kuralların mı yoksa insan vicdanının mı daha üstün olduğu sorusunu okurun zihnine kazıyor adeta.
Javert'in o içsel çatışması ve sonu da bu sorunun ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor zaten.
Kesinlikle. Çok etkileyici.
Hikaye sadece bu iki karakterden ibaret değil tabii. Fantine karakteri var mesela. Dönemin yoksulluğunu ve özellikle kadınların yaşadığı çaresizliğini bize tüm çıplaklığıyla gösteriyor.
Ah, Fantine. Evet.
Kızı Cosette için her şeyini feda etmesi, sefillerin acı gerçeğini yüzümüze çarpıyor resmen.
Fantine karakteri, Hugo'nun toplumsal eleştirisinin belki de en güçlü olduğu yerlerden biri. Sadece yoksulluğu değil, aynı zamanda dönemin ahlaki ikiyüzlülüğünü ve kadınlara yönelik o acımasızlığını da vurguluyor.
Hı hı.
Valjean'ın daha sonra Cosette'i bulup onu Thenardier'lerin elinden kurtarması.
O kötü aile.
Evet, onlar da ayrı bir hikaye. Valjean'ın Cosette'i himayesine alması, onun kefaret yolculuğunda çok önemli bir adım. Bu sadece bir kurtuluş hikayesi değil, aynı zamanda sevgi ve fedakarlık yoluyla ikinci bir şansın nasıl yaratılabileceğinin de bir göstergesi. Thenardier'ler ise işin başka bir yüzü. Sefaletin insanı nasıl yozlaştırabileceğinin, çıkarcılığın canlı örnekleri adeta.
Ve tabii Paris ayaklanması, eserin ilerleyen bölümlerinde karşımıza çıkan Marius gibi genç idealistler.
Evet, bin sekiz yüz otuz iki Haziran ayaklanması.
Hikayeye tarihi ve toplumsal bir boyut katıyor, bireysel dramların yanı sıra bir toplumun özgürlük arayışını da görüyoruz sanki.
Aynen öyle. Hugo, barikatlardaki o mücadeleyi, gençlerin özgürlük ve adalet ideallerini ama aynı zamanda bu mücadelenin acımasızlığını ve trajedisini de ustalıkla anlatıyor.
Marius, Cosette, Eponine arasındaki o aşk üçgeni de var tabii.
Evet evet, kişisel hikayeler bu büyük toplumsal çalkantının içinde iç içe geçiyor. Hugo burada bireysel kaderlerle tarihin akışını birleştiriyor ve affedilme, aşkın gücü, hangi adaletin toplumsal mı, bireysel mi, ilahi mi daha önemli olduğu gibi soruları daha da derinleştiriyor. Valjean'ın yolculuğu, yani suçluluktan merhamete, çaresizlikten fedakarlığa uzanan o yol, insanın içindeki iyiliğe dair güçlü bir umut ışığı yakıyor.
Özetle e, Sefiller sadece yazıldığı dönemin sorunlarını değil, bugün bile geçerliliğini koruyan evrensel, ahlaki ve vicdani meseleleri ele alıyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Victor Hugo'nun bize en temel hatırlatması belki de şu, insanlığın en derin yaraları bile şefkat ve sevgiyle iyileşme potansiyeline sahip.
Çok güzel bir özet oldu.
Bu yüzden Sefiller bir romandan öte adeta bir insanlık manifestosu, bir vicdan muhasebesi niteliğinde.
Peki, Valjean'ın dönüşümü ve Javert'ın katılığı üzerine düşündüğünüzde sizin için adalet ve merhamet arasındaki o hassas denge bugün ne ifade ediyor? Bu belki de bu incelemeden sonra üzerinde düşünebileceğiniz bir soru.
Bilgiyi hap gibi aldığınız YouTube'un bir numaralı kitap özeti kanalı Kitaplık'tan bugünlük de bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.